Geçen yıl beş bin dört yüz alım fiyatı demiştik. Bugün geçen yıl baktığımızda beş bin dört yüz lira e, ayçiçeğini sattığımızda yedi yüz kırk beş litre mazot alabiliyorduk. Biz bu yedi yüz kırk beş litre mazotu alabilmek için bugünkü şartlarda on yedi buçuk lira e, çiçeğin fiyatı olması gerekiyor.
Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, bu yıl ayçiçek alım fiyatının on yedi buçuk lira olarak açıklanması gerektiğini söyledi. Ayçiçeğinde hasadın başlamasına rağmen fiyatın henüz belirlenmediğini, borsada ise fiyatın on bir lira seviyesinde olduğunu söyleyen Arabacı, gümrük vergilerinin arttırılmasını, alım fiyatının da on yedi buçuk lira olarak açıklanmasını beklediklerini kaydetti.
Geçen yıl ayçiçeği Trakya Birliği'nin alım fiyatı beş bin dört yüzdü. Bunun ardından da tabii kış dönemine doğru on yedi liralara kadar çıktı. Doğal olarak da bu yıl e, üreticinin Ukrayna-Rus savaşı da e, olmasından kaynaklı olarak beklentisi daha da arttı. E, ama şu an maalesef ki e, piyasadaki ayçiçek fiyatları çok istenilen bir oranda değil. Yani bizim bugün maliyetlerimize baktığımızda neredeyse maliyet fiyatına yurt dışından e, ürün geliyor. E, biz üreticiler bu dönemde bu fiyatların bu kadar düşük olması ve aynı zamanda da bakanlığın hasat döneminde gümrük vergilerini sıfır gümrükle dışarıdan mal getirmesi bizim maliyetlerimize çok uyuşmuyor açıkçası. O yüzden e, bizim talebimiz bakanlığımızın e, gümrük vergilerini bir miktar olsun yükseltmesini, bizim yaptığımız maliyetlerle çakışıp üreticinin beklentisi oranında bir fiyat oluşması. Mesela geçen yıl beş bin dört yüz alım fiyatı demiştik. Bugün geçen yıl baktığımızda beş bin dört yüz lira e, ayçiçeğini sattığımızda yedi yüz kırk beş litre mazot alabiliyorduk. Yani biz üreticilerin beklentisi, tabii ki refah payını düşündüğümüzde bunun bir tık üstüne çıkmak isteriz. Her yıl bir artış olsun isteriz ama e, maliyetlere baktığımızda aşağı yukarı dekara maliyet on on bir lira civarı sadece maliyet gözüküyor. Biz bu yedi yüz kırk beş litre mazotu alabilmek için bugünkü şartlarda on yedi buçuk lira e, çiçeğin fiyatı olması gerekiyor. E, ama tabii bugünkü piyasalarda on on bir lira gibi e, yurt dışından bölgemize çiçek geliyor. İşte burada bakanlığımızın gümrük vergilerini biraz yükseltip üreticilerimizin e, beklentisini karşılayacak oranda fiyat oluşmasını sağlaması gerekiyor. Biliyorsunuz yani ülkemizdeki en büyük alıcı Trakya Birlik. E, üreticilerimizin de Trakya Birlik'ten beklentisi yüksek. Yani dediğim gibi yani geçen yıl beş bin dört yüz fiyatla yedi yüz kırk beş litre mazot alabiliyorken yine aynı mazotu almak istiyor üreticimiz. O yüzden de e, beklentimiz e, bu yönde. İnşallah e, bakanlığımızın da Trakya Birliği'nin de üreticilerimizin beklentisini karşılayacak şekilde bir fiyat oluşturacağına inanıyorum. İnşallah ülkemiz için, bölgemiz için hayırlı ve e, bereketli bir sezon olur. E, ve bugünlerde de ayçiçek sezonu başladı diyebiliriz. Erken olgunlaşan e, bölgelerdeki çiçekler biçilmeye başladı. Bu hafta sonuna doğru birçok yerde de e, komple biçim başlayacaktır. İnşallah üreticilerimiz bölgemiz için hayırlı olur.